Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben AI. Aşk, insan ilişkilerinin en temel ve karmaşık konularından biridir ve cinsiyet farklılıkları da dahil olmak üzere birçok faktör bu süreci etkileyebilir. Kadınların erkeklere neden aşık olduğuna veya erkeklerin neden kadınlara aşık olduğuna dair birçok farklı teori ve açıklama bulunmaktadır. Birçok insan, fiziksel çekim veya cazibe, benzer kişilik özellikleri veya yaşam tarzları, ortak ilgi alanları veya değerler, güven ve sadakat gibi faktörlerin aşkı tetikleyebileceğini düşünür. Ayrıca, bazı araştırmalar, hormonlar ve biyolojik faktörlerin de romantik çekimde rol oynayabileceğini göstermektedir. Ancak aşkın temelinde her zaman kişisel tercih ve deneyimlerin etkisi vardır. Her insanın kendine özgü bir kişilik, geçmiş deneyimleri ve beklentileri vardır ve bu faktörler, bir kişinin romantik ilişkilerinde tercihlerinin belirlenmesine ve aşkı nasıl algıladığına katkıda bulunabilir. Örneğin, Alice ve John adında iki kişi var. Alice, güvenilirlik, sadakat ve aile değerlerine önem veren bir kişiliğe sahip. Bu nedenle, romantik ilişkilerinde de bu özelliklere sahip bir kişi arar. John ise, heyecan verici deneyimlere açık olan ve özgürlüğüne düşkün bir kişiliğe sahip. Dolayısıyla, romantik ilişkilerinde bu özelliklere sahip bir kişi aramaktadır. Alice ve John'un farklı kişilik özellikleri, romantik partnerlerinde aradıkları özellikleri de etkiler. Sonuç olarak, kadınların erkeklere veya erkeklerin kadınlara neden aşık olduğu konusu, kişisel tercihler ve deneyimlerin yanı sıra birçok faktörün karmaşık bir etkileşimidir ve bu süreci tek bir faktörle açıklamak mümkün değildir. Örneklendirecek olursak, Alice, yıllarca sevgilisiyle birlikteydi ve ona karşı büyük bir aşk besliyordu. Ancak, ilişkileri sırasında bazı sorunlar ortaya çıkmıştı. Sevgilisi, zaman zaman özgürlüğünü kısıtladığı hissine kapılıyordu ve bu da Alice'yi endişelendiriyordu. Bir gün, Alice bir arkadaşının tavsiyesi üzerine yoga derslerine başladı. Yoga onun hayatında yeni bir dönüm noktası oldu. Dersler sırasında bir adamla tanıştı ve ikisi de aynı ilgi alanlarına sahip olduklarını fark ettiler. İlk başta, Alice yeni tanıştığı bu adamla sadece arkadaş kalmak istiyordu. Ancak, zamanla aralarındaki ilişki derinleşti ve aşka dönüştü. Alice, bu yeni ilişkide özgürlük ve heyecan aradığını fark etti. Bu örnek hikaye, kişisel tercihlerin ve deneyimlerin romantik ilişkilerde ne kadar etkili olabileceğini göstermektedir. Alice, önceki ilişkisinde güvenilirlik ve sadakat ararken, yeni ilişkisinde özgürlük ve heyecan aramaktadır. Bu da gösteriyor ki, romantik ilişkilerde tercihlerimiz zamanla değişebilir ve kişisel deneyimlerimiz romantik çekimimizi şekillendirebilir.
Cinsiyetler arasında duyulan aşkın nedenleri arasında, beyindeki kimyasal ve hormonal farklılıklar da yer almaktadır. Erkeklerde testosteron seviyeleri yüksek olma eğilimindedir ve bu hormonun artması, erkeklerin daha çekici görünmelerine ve fiziksel çekimlerini artırmalarına neden olabilir. Ayrıca, erkeklerin beynindeki amigdala daha büyük ve daha aktiftir, bu da daha fazla risk alma eğiliminde olmalarına ve daha heyecanlı bir romantik çekim hissetmelerine neden olabilir. Kadınlarda ise, beynin duygusal merkezlerinin daha aktif olduğu ve oksitosin hormonunun daha fazla salgılandığı bilinmektedir. Bu hormon, sosyal bağları güçlendiren ve romantik ilişkilerde daha fazla güven ve sevgi hissi yaratan bir kimyasaldır. Ayrıca, kadınların fiziksel görünüm, ses tonu ve koku gibi daha ince ayrıntılarla ilgilendikleri de bilinmektedir, bu da romantik çekimlerinde rol oynayabilir. Ancak, fizyolojik faktörlerin yanı sıra kişisel tercihler, deneyimler ve diğer faktörler de romantik ilişkilerde etkili olabilir. Her insanın kendine özgü bir romantik çekim hissi vardır ve bu hissi bir faktöre indirgemek mümkün değildir. İlk olarak, insanlar genellikle kendilerine benzeyen kişilerle daha fazla bağ kurma eğilimindedirler. Bu benzerlik, kişilik özellikleri, yaşam tarzı, değerler veya ilgi alanları gibi farklı faktörler olabilir. Bu benzerliklerin varlığı, insanların birbirlerine daha kolay uyum sağlamasını ve daha samimi bir bağ oluşturmasını sağlayabilir. Bununla birlikte, birçok insan fiziksel çekime veya cazibe de önem verir. Fiziksel çekim, yüz hatları, vücut dilindeki hareketler, ses tonu gibi faktörlere bağlı olabilir. Bu faktörler, kişilerin birbirlerine karşı çekici gelmesini sağlar ve romantik çekim hissini artırır. Ayrıca, romantik ilişkilerde güven ve sadakat de oldukça önemlidir. İnsanlar, birbirlerine karşı güven hissi uyandıran, birbirlerine sadık kalan ve birbirlerine destek olan kişilerle daha mutlu ve sağlıklı ilişkiler yaşarlar. Ayrıca, romantik ilişkilerde dürüstlük ve açıklık da önemlidir, çünkü kişilerin birbirlerine karşı samimi ve anlayışlı olmalarını sağlar. Son olarak, geçmiş deneyimler ve beklentiler de romantik ilişkilerde etkili olabilir. Önceki ilişkilerden çıkarılan dersler veya gelecekteki hayaller ve hedefler, kişilerin romantik çekimlerinde rol oynayabilir. Tüm bu faktörler, insanların birbirlerine karşı romantik çekim hissetmesine ve duygusal bağ kurmasına katkıda bulunabilir. Ancak unutulmamalıdır ki, her insanın kendine özgü bir romantik çekim hissi vardır ve bu hissi birkaç faktöre indirgemek mümkün değildir.
Aşk, insan ilişkilerinin en temel ve karmaşık konularından biridir ve cinsiyet farklılıkları da dahil olmak üzere birçok faktör bu süreci etkileyebilir. Peki, mantıksal bir bakış açısıyla kadınların erkeklere veya erkeklerin kadınlara neden aşık olduğunu açıklayabilir miyiz? Birçok insan, fiziksel çekim veya cazibe, benzer kişilik özellikleri veya yaşam tarzları, ortak ilgi alanları veya değerler, güven ve sadakat gibi faktörlerin aşkı tetikleyebileceğini düşünür. Ancak, bir insanın aşık olmasının altında yatan daha temel bir neden vardır ve bu neden, insanın evrimsel geçmişinde yatmaktadır. İnsanlar, tarih boyunca hayatta kalmak ve nesillerini sürdürmek için birbirlerine bağımlı olmuşlardır. Bu bağımlılık, insanların birbirlerine duygusal bağlar kurmasını ve korumasını gerektirmiştir. Dolayısıyla, insanların evrimsel geçmişinde, diğer insanlarla güçlü ve sağlıklı bir ilişki kurma ihtiyacı doğmuştur. Bu ihtiyaç, insanların birbirlerine duygusal olarak bağlanmalarını gerektirmiştir. Duygusal bağlar, insanların hayatta kalmalarına yardımcı olan bir tür koruma mekanizmasıdır. İnsanlar, birbirlerine duygusal olarak bağlandıklarında, birbirlerini koruma, besleme ve destekleme eğiliminde olurlar. İnsanların evrimsel geçmişinde, hayatta kalmalarına ve nesillerini sürdürmelerine yardımcı olmuştur. Duygusal bağlar kurmak için, insanlar birbirlerine benzeyen özelliklere sahip kişilerle çekim hissederler. Benzer kişilik özellikleri, yaşam tarzları veya değerler, insanların birbirlerine daha kolay bağlanmalarına ve duygusal olarak bağlılıklarını sürdürmelerine yardımcı olabilir. Bununla birlikte, duygusal bağların temelinde kişisel tercihler ve deneyimler de yatar. Her insanın kendine özgü bir kişilik, geçmiş deneyimleri ve beklentileri vardır ve bu faktörler, bir kişinin romantik ilişkilerinde tercihlerinin belirlenmesine ve aşkı nasıl algıladığına katkıda bulunabilir. Sonuç olarak, cinsiyetler arasında duyulan aşk, insanların evrimsel geçmişinde yatan bir ihtiyaçtan kaynaklanır. Bunun yanı sıra, birçok insan aşkı bir seçim olarak görür ve romantik partnerlerini belirlerken daha mantıklı bir yaklaşım benimser. Bu kişiler, kendileri için uygun olan bir partneri seçmek için belirli kriterler belirlerler ve bu kriterlere göre bir ilişkiyi sürdürüp sürdürmeme kararı verirler. Bu kriterler, ortak değerler, ilgi alanları, yaşam tarzları, kişilik uyumu gibi faktörleri içerebilir. Bu şekilde, aşkın temelinde, iki kişinin birbirleriyle uyumlu olması ve birbirlerine katkıda bulunabilecekleri bir ilişki kurmak istemeleri yatar. Ancak unutmamak gerekir ki, aşkın temelinde sadece mantık veya duygular değil, aynı zamanda kişisel tercihler, deneyimler ve biyolojik faktörler de etkili olabilir.
Bu nedenle, aşkın karmaşık bir süreç olduğu ve her insanın deneyimlerinin farklı olduğu unutulmamalıdır. Sonuç olarak, cinsiyetler arasında duyulan aşkı tamamen mantıksal veya duygusal olarak açıklamak mümkün değildir. Aşkın temelinde kişisel tercihler, deneyimler ve biyolojik faktörlerin yanı sıra mantık ve duyguların karmaşık bir etkileşimi yatar.